Şimdi bizlerle duygularını paylaşmak üzere Gülmek İyileştirir Derneği kurucusu Aslı Bastıyalı ve yönetim kurulu üyesi sevgili İlker Ayrık Beyefendi'yi alkışlarınızla aramıza davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
İlker Bey, herhalde bir şeyler söyleyeceksiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kanser tedavisi gören çocukların bağışıklık sistemleri baskılandığı için herhangi bir çocuk gibi gündelik ve sosyal hayatına devam edemiyor. Evinden çıkamıyor, normal bir okula dahi gidemiyor. Biz dernek olarak yaptığımız hijyenik oyun merkezlerinde kanser tedavisi gören çocukların sosyal ortamlarında yüzleri gülerek oynamasını sağlamaya çalışıyoruz. 4. oyun merkezimizde 19 Mayıs'ta Samsun'da açma şerefine nail olduk. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu vesileyle o çocukların yüzündeki gülüşe altına imza atan iki değerli dostum sevgili Buraklara da önünüzde teşekkürü ve saygıyı bir borç bilirim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
En ufak bir katkının ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Bir videomuz var galiba, onu mu izliyoruz?
Evet, bir videomuz var, onu hep beraber izliyoruz.
Tadı alıp geliyor bana.
2014 yılında o zaman 3,5 yaşında olan kızıma lösemi teşhisi kondu. Ve sonrasında 2,5 senelik çok şükür ki çok başarılı bir medikal tedavi süreci geçirdik. Fakat o süreçte şunu anladık. Medikal tedavi kısmı ülkemizde gerçekten çok iyi. Fakat işin psikososyal destek kısmında çok büyük eksiklikler olduğunu fark ettik. Sokağa çıksanız kanserin ilacı nedir deseniz 10 kişiden 9'u moral derdi. Fakat bu süreçte moralin yüksek olabilmesi için gerçekten faydalanabilecek imkanların pek olmadığını gördük. Çocuklar çok güçlü. Kemoterapiyi aldıktan bir gün sonra enerjisi yerine geliyor, oynamak istiyor, dışarı çıkmak istiyor, arkadaşlarıyla olmak istiyor. Ama bağışıklığı düşük olduğu için hiçbir şekilde okula ya da kalabalık bir yerlere gidemiyor. O yüzden de ilk amacımız böyle bir hijyenik oyun merkezi açmaktı. Kızımın iyileşmesi ardından Gülmek İyileştirir Derneği'ni kurmaya karar verdik eşimle beraber. Her gün sabah 9'dan akşam 5'e kadar açık olan anaokulu öğretmeninin bulunduğu, zaman zaman branş öğretmenlerinin geldiği ya da gönüllülerimizin geldiği çeşitli yaş gruplarına uygun aktivitelerini yaptıkları bir yer burası. Bütün hizmetlerimiz tamamen ücretsiz.
Hoş geldin, merhaba, hoş bulduk.
Gülmek İyileştirir Derneği'ne geldiğimiz zaman Tuğtekin Aras güldü. Onun gülmesi belki dünyayı değiştirmedi ama bizim dünyamız değişti onunla. Ve size şunu söylemek istiyorum. Benim ilk geldiğim gün sadece ağladım. Çünkü niye ağladım biliyor musun? Birileri benim yanımdaydı.
Okula gidemeyen çocuklarımız olduğu için onların okulda yapabileceği etkinlikleri burada sürdürmeye çalışıyoruz. Benim için bu çocukların böyle gözünün içindeki bir ışıltı, bir gülümseme her şeye bedel. Çok mutluyum, çok severek yapıyorum, faydam olsun çok istiyorum.
Bu çocukların en başta sevilmeye ve hani gülümsetilmeye ihtiyacı olduğu için herkesi gönüllü olmaya davet ediyorum.
Bravo! Tebrik ediyoruz bu anlamlı derneğin ismiyle bu geceyi bir şekilde biraz daha şereflendirdiniz. Çünkü bu gece buraya tüm katılımcılarımızın büyük destekleriyle aynı zamanda bağışlar yapılacak. Gülmek iyileştirir, öyle mi?
Öyle değil mi?
<laughs> Öyle değil mi? <laughs> Harikasınız.
Gerçekten öyle. Az önce aslında videoda söylediği gibi yani bu kanser denen illetin hakikaten en büyük düşmanı kahkaha ve neşe.
Bu kadar.
Özellikle yani <laughs> milli birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olan, gülmeye çok muhtaç olduğumuz bu günlerde daha da anlamlı oldu. Bu vesileyle sizlere de değerli dostlarıma da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Harikasınız efendim. Çok teşekkür ediyoruz ve size hemen plaketlerimizi takdim etmek istiyoruz hızla.
Şimdi burada onlar bize plaket verirlerken biz de onlara plaket veriyoruz.
Çok değerli Burak Saymaz ve Burak Işık.
Bunu önceden <laughs> konuşmuştuk. Aslında bu plakette birbirimize sizlerin de huzurunda dostluğumuzu sunmuş oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Plaket konusunda anlaştıysanız. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Birazdan görüşmek üzere tekrar.
Alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Çok teşekkür.
O fotoğrafı almadan olmaz. Bu gecenin en önemli hızlı hareketi fotoğraflar olacak. Çünkü anılar çok önemli bu hikayede.